Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da ilgilendiği Maestro için Galatasaray tekrar devreye girdi. Sarı Kırmızılılar, Alanyaspor'un talep ettiği on milyon euroluk bonservis bedelini düşürmeye çalışıyor. Ahmed Kutucu'nun bu sebeple takasta kullanılacağı öğrenildi. Daha I L I M L I L A R Trabzonspor'la Oulai konusunda yapılan görüşmelerde de Ahmed Kutucu, teklifin içindeydi. Ancak Bordo Mavililer bu öneriye sıcak bakmadı. Alanyaspor'un ise milli futbolcuya daha ılımlı yaklaştığı belirtildi. Net detaylar, pazarlıkların ardından ortaya çıkacak. Problem Ç I K A R M A Y A C A K Galatasaray, orta sahanın merkezine en az iki takviye planlıyor. Maestro da seçeneklerden biri. yirmi iki yaşındaki ön libero bu sezon başında Adana Demirspor'dan transfer edilmişti. Angolalı futbolcu, kendisine gösterilen ilgiden memnun. Yönetimin anlaşacağı kulübe gitme konusunda problem çıkarmayacak.